Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Kahramanmaraş Berberler, Kuaförler ve Güzellik Salonları Odası'nın yeni başkanı Ahmet Özkömeç, Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği Başkanı Ahmet Kuybu'nun elinden mazbatasını alarak görevine başladı. Özkömeç gazetecilere yaptığı konuşmada adaylık sürecinde verdiği sözleri tek tek yerine getireceğini belirterek, İnşallah biz berberler, kuaförler ve güzellik salonları odası olarak Türkiye'de parmakla gösterilen bir oda olmak istiyoruz, dedi.
Çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda e, elhamdülillah bütün meslektaşlarımız teveccüh gösterdi. E, bizlere bu görevi layık gördüler. Biz de e, Allah'ın izniyle e, bütün meslektaşlarımıza, şehrimize, bize inanan, güvenen bütün insanlara e, layıkıyla hizmet yapacağımıza e, söz vermiştik. Allah'ın izniyle bu sözlerimizi yerine getireceğiz. E, tabii ki faaliyete geçireceğimiz çok projelerimiz var. E, bütün esnaflarımıza, camiamıza e, hem sözlerimiz var, vaatlerimiz var, taahhütlerimiz var. Bunların da hepsi e, bugün görevi aldıktan sonra yarın itibariyle hepsini inşallah tek tek e, faaliyete geçireceğiz. İnşallah biz Kahramanmaraş Berberler ve Kuaförler Odası olarak e, Türkiye'de parmakla gösterilen bir oda olmak istiyoruz. E, bugün şehrimizin e, önde gelen markalarından bir e, Mado gibi, e, bir Kipaş gibi inşallah bizler de e, onlar gibi e, bir marka haline geliriz. Parmakla gösterilen bir oda oluruz inşallah. Tabii e, yanı sıra Türkiye'ye e, mal olmuş, markalaşmış e, Kahramanmaraş Esnaf ve Sanatkarlar Birliği'nin Ahmet Kuybu Başkanımızın da bu hizmet, hizmet kervanında e, onun yanında olmaktan da, onunla beraber görev almaktan da ayrıca bir mutluluk yaşıyoruz. E, bize güvenen, bize destek veren, e, o gün seçimimize gelen gelmeyen, e, bizlere oy veren vermeyen hiç önemli değil. E, biz cami olarak bir aileyiz. E, inşallah birlikte, e, birliktelik sağlayacağız. E, bu gücü esnaflarımızdan alacağız ve inşallah güzel işler yapacağımıza ben e, şahsım ve ekibim olarak ve tüm meslektaşlarım olarak buna inanıyorum. E, herkese de, basınımıza da, sizlere de, e, bütün herkese de çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum.
Manşet. Gerçek çok net.